Ben e, bin dokuz yüz yetmiş yedi Nohutlu doğumluyum. İsmim Yılmaz Akçakoç. E, doğma büyüme köyde yaşıyorum. Daha önce gurbete gitmişliğimiz vardı. Fakat orada biraz e, çalıştık, çabaladık. E, olmadı. Şu anda yine memleketimize döndük. Burada yaşamımızı devam ettiriyoruz. Şu anda ilk dönemim, e, burası daha önce belediyelikti. Nohutlu Belediyesi'ydi. Şimdi bizim belediyemiz kapandıktan sonra mahalle statüsü aldı. Köyümüzün konumu efendim, biz şu anda e, Adıyaman'a sınırız. Şu anda Adıyaman'a e, Gerger ilçesi var. Adıyaman'a bağlı Gerger ilçesi. Bize otuz sekiz kilometre uzaklıkta. Hem köyümüzün içinden geçen bir yol var. Gerger'e e, otuz sekiz kilometre. Urfa Siverek'e de yetmiş kilometre uzaklıktayız biz. Şu anda Pütürge Belediyesi'ne e, aşağıdan asfaltlı yoldan e, elli beş elli altı kilometre bir yolumuz var. Malatya'ya da doksan kilometre gibi bir e, uzaklıktayız. Kamuya ait e, bizim sağlık ocağımız var. Şu anda bir tane de hemşiremiz var içinde. E, okullarımız var. İlk ortaokul burada e, öğrencilerimiz var biraz e, kalabalık olduğumuz için. Taşıma e, olarak da e, yapılıyor. Taşıması da yapılıyor. Kültür merkezimiz var. Şu anda orada e, bir tane vatandaşımız, e, hayırsever bir vatandaşımız orayı yaptı. Buradan da kendisine selam olsun. Ramazan Eşsiz. Orayı yaptı, hazırladı, köyümüze e, bağışladı. Şu anda biz orayı hem taziye evi olarak hem gelen misafirlerimizi ağırlama hem kültür merkezi olarak da kullanıyoruz. Gayet de çok faydalı bir yer. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Allah yaptığı hayırları kabul etsin inşallah. E, dört tane de camimiz var. İki tanesi mezralarda olmak üzere. E, iki tanesi de e, köyün içinde. Fakat bir tanesi şu an aktif olarak kullanmıyoruz. E, merkez camimiz var. Onu da e, şu anda e, gerçekten yörenin en güzel camisi. Biz o tür şeylere çok önem veriyoruz. İnsanlarımız da öyle. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Şimdi bizim e, camimizin minaresi depremde hasar gördü. E, yıkıldı. Allah razı olsun. E, emeği geçen herkese, hayırda bulunan herkese buradan kendilerine teşekkür ediyorum.
E, çok duyarlı davrandılar Nohutlu halk olarak. E, tabii ki dışarıdan da katkı oldu. E, şu anda minaremizi yaptık Allah'a çok şükür. Bir tane de e, şimdi gölet var. Şimdi e, tabii bu kırsalda biz e, tarım ve çiftçilikle uğraştığımız için bizim için su çok kıymetli. Allah'a çok şükür bizim de e, Nohutlu olarak suyumuz bol. Ama hepsini güzel bir şekilde kullanamıyoruz. Şu anda bir göletimiz var. E, rahmetlik belediye başkanımız Kasım Tilbaç vesile oldu. Tabii ki köylünün kendi imkanlarıyla yaptığı bir yer. Tamamen kendi imkanlarıyla o gölet o yapıldı. E, şu anda o göleti de komple kapalı sistem olarak köyün içine getirmişiz. O suyu e, sulama suyu olarak kullanıyoruz. E, vat, yani gençler çok talepte bulundu. Biz de orayı faaliyete geçirmek için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah faaliyete geçiririz. Vatandaşlar arabasıyla gider, çoluk çocuğuyla gider orada. Piknik yaparlar. E, çocuklar gider bir hava alır. Yani çok güzel, güzel bir yerimiz. Herkesin de bildiği, kullandığı bir yer. Köyümüzün nüfusu efendim e, yaklaşık on dokuz bin nüfusumuz var. Nohutlu e, nüfusuna kayıtlı vatandaş on dokuz bin. Şu anda bunun yüzde sekseni hemen hemen İstanbul, yüzde elli altmışı da Esenler bölgesinde oturmakta. Şimdi tabii ki bunlar bu dernekler aracılığıyla çoğunu biz şimdi görsek bile tanımıyoruz. Çünkü neden? Uzaklaşma olduğu için sıla-i rahim de olmuyor. Ama derneklerimiz gerçekten aktif bir şekilde kaynaşma, birleştirme üzerine yoğun bir faaliyet yapıyorlar. Spor aktifleri yapıyorlar. Bunlarla ilgili dört tane derneğimiz var. Bu da bizim tabii ki Nohutlu'nun bir zenginliği. Kocanlar Dernek Başkanı Demir Akçakoç, Nohutlu Dernek Başkanı Sayın Devriş Timurtaş, Yegenler Dernek Başkanı Mehmet Yiğit, İran Dernek Başkanımız Raif Düşer'e buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Çok güzel, güzel bir birlik ve beraberlikleri var. Allah daim etsin. Yani dernekçilik e, olması gereken gibi e, davranıyorlar. Bundan da hepsine dört tane başkanı da tebrik ediyorum. Kendilerine buradan selam söylüyorum. Bizimle de sürekli irtibattalar. Köyümüzün herhangi bir sıkıntısı, bir eksiği olduğu zaman biz kendilerine ilettiğimiz zaman hiç duyarsız kalmıyorlar. Hani ne eksiğimiz olursa olsun elinden gelen çabayı gösteriyorlar. Teşekkür ediyorum buradan onlara. Gurbetteki hemşerilerimize, Nohutlu'daki Nohutlu vatandaşlarımıza çok çok selam söylüyorum. Hepsini bayramlarda buraya davet ediyoruz. Gelsinler, memleketini bırakmasınlar. Biz kendilerini burada misafir etmekten gurur duyuyoruz. Tevfik Başkanıma saygıyla selamlıyorum. Böyle bir program düzenlediği için, bizleri unutmayıp ta oralardan buraya ekibini gönderip oradaki vatandaşlarımıza buranın e, e, yaşam tarzını, yaşam şeklini ve de buradaki daha önceden büyümüş, gelemeyen, memleketine gelemeyen insanlarımız da var. Ama sizin sayenizde onlar şu anda buraları seyredecekler, görecekler. Buradan Tevfik Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir proje hazırladığı için.
Yani ben Şahin Akçakoç. Burada doğdum. bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Burada yaşadık. Gurbet gezdik. Bayağı gurbet gezdik. yetmiş sekizde gittik gurbete. Senenin yedi sekiz ay, dokuz ay gurbette. En son işte şu anda tam dönüş yaptık. Buradayız da artık gidemiyoruz. Çalışma yok. Konfeksiyonda gözler görmüyor. Şimdi iyi sana şöyle söyleyeyim. Biz burada çok şeyler gördük. Nasıl şeyler gördük? Biz burada e, gaz ocaklarının önünde büyüdük. Yani gaz lambaların önünde büyüdük. Şu anda cebimizde dünyaya ulaşan bir interneti gördük. Yani o kadar şekilde Allah selamet versin, bizim bir arkadaş, yani arkadaş dediysen bizim büyüğümüz, bir gün bizim arkadaki şu dağın arkasında diyor ben telefonla konuştum. Telefonla konuştuktan sonra diyor telefonu indirdim, karşısına geçtim. Diyor baktım ya bunda bir kablo yok, bir şey yok. Ben şimdi bununla İstanbul'la görüşüyorum. Ha eski olsaydı oradan ta buraya yaya gelecekti, bir haber salacaktı. Ha, İstanbul'la görüşmek nerede? Biz çok şeyler gördük bizim yaşımızdaki insanlar. Şimdi e, Adıyaman olsun bizim çevremizde ekseri Adıyaman kısmı biz yetişmedik. Kendim yetişmem son zamanlarına, yani daha artık biz yetişmedik. Bizden öncekiler anlatıyordu. Burada bizim bu yolları yoktu. Hep yaya yolları gelirdi. Evler misafirsiz kalmazdı. Ondan sonra ne bileyim hayvan alım satımları çok olurdu. Gider gelenler olurdu. Şimdi arasan yani yük hayvanı olarak ya beş altı tane vardır ya yoktur bütün gün içinde. Ama eskiden her evde bir yük hayvanı, çift sürecek affedersiniz bir öküz olması lazım. Olmazsa olmazlarındandı. Yani bir damla bir yere boşluk bırakmazlardı, ekerlerdi ekseri mısır. Ondan sonra e, ne diyeyim, yani hayat buranın içinden geçerdi. Yağını mağını toplayan satardı, işte gaz yağı, tuzunu alabilen biraz elbise çocuklarına ayakkabı, plastik ayakkabı alırlardı. E şimdi şükür. Şimdi binlerce şükür. Allah devletimize, milletimize e, zeval vermesin. Şimdi e, yaşadığımız hayat belki bizim gibi hiçbir kavim yaşamamıştır. Şimdi bizim e, tarih olarak yazılmamış, kulaktan duyma gelenler. Bizim bu Doğu bloku ülkelerde geldiğimiz zaman Selçuklu zamanında dayanıyor. Selçuklu zamanından buraya gelirken şimdi e, bizim Kürtçe'de şöyle diyorlar, govasyon.
Goa dediğimiz zaman öküz oluyor, affedersiniz. Yani böyle şey yapalım. O zaman öküzleri de yüklemişler. Yani atları, eşekleri yükledikleri gibi öküzleri de yüklemişler. Burada mesela Adıyaman tarafında kalan kalmış. Yani hayvanı yorulan demiş burada bir iki hafta dinlenelim. Kalan kalmış yerinde. Biz e, en son bizim burada Selçuklu e, şeyine giden, Konya'ya giden orada bir yer edinmişler. Cihanbek aşireti olarak gelmişiz oradan. Oradan e, Cihanbek olarak kalmış yani Konya'da. Cihanbek aşireti olarak şu anda Cihanbek'in e, Konya'nın kazası Cihanbek. Yani bizim kulaktan duyma tarihimiz, yazılı bir tarihimiz yok. Yani Selçuklu Devleti'ne kadar gitmişler. Gurbetteki hemşirelerimize şimdi size şöyle söyleyeyim. Bizim e, nüfusumuz nüfusta en aşağı yirmi binin üstünde. Şu anda Nohutlu'da, yani bizim durduğumuz Nohutlu'da belki bin nüfus ya çıkar ya çıkmaz. Gerçi muhtarım daha iyi bilir. Şimdi o geri kalan on sekiz on dokuz bini İstanbul'da. Herkese sevgi, saygı. Herkes Allah işini gücünü rast getirsin. Herkese selamlarımızı söylüyoruz. Ee, Sayın Belediye Başkanımıza da teşekkür ederiz. Böyle bir e, ortam yarattıkları için, bizi hatırlattıkları için. Gerçi Adıyaman'la elli dörtten önce de hemşerimiz oluyor. Yani bizim şey köylümüz o sayılır. Çünkü Adıyaman e, Gerger köyleri Pütürge'ye bağlıydı. elli dörde kadar. elli dörtten sonra ayrıldı. Teşekkür ettim. Ayaklarınıza sağlık sizin de. Hoş geldiniz tekrardan. Giderseniz de oradaki hemşerilerimize, herkese selam söyleyin.
Abdullah Timurtaş. Ben bin dokuz yüz kırk dokuzluyum. Ben aşağı yukarı senenin dokuz ayısı oradaydım, İstanbul'daydım. Üç ay kalıyorduk burada, tekrar İstanbul'a. Hayatta şimdi arabalar dolu, insan gibi araba var. Eskiden yol yok idi, yaya yolu yok idi. Yani affedersin, bir hayvana binip de hayvan yolu yok idi. Şimdi her taraf asfalt olmuş. Şimdi Adıyaman komple hep buradan Malatya, Pütürge'ye giderlerdi. Hep yolda yaya. Şimdi eskiler bize anlattıkları zaman bir günde on yedi kişi ölmüş soğukta. Dağın arkasında. Misafirsiz kalmıyorduk. Devamlı her gün misafir olurdu. Şimdi arabalar dolu, yol asfalt. Yani misafir de göremiyoruz. Hayvancılık yapıyorlardı. Mesela bizim şansım altmış yetmiş tane keçi, sütlü keçi var idi. yedi sekiz tane inek var idi. Şimdi bir inek beslemiyoruz. Düğün mesela bir, bir sünnet düğünü bir hafta önce başlardı.
Herkes huzurlu, neşeli. Şimdi bir gelin istediği, kızı istediği zaman yok kızı da kimse gör. Ben, ben şansıma evlendim. Evde gördüm. Tanışma yok idi. Ana baba ne dese oydu. Ya gençler şimdi, gençler bizden iyi. Gençlere yani şimdi bir şey anlat diye bir şey yok. Onlar bizden daha akıllı. Çoğu asallar hep bizim akrabamız. Ya Allah razı olsun onlara. İşi gücü rast gelsin onlara. Köyümüze hoş geldiniz tekrar.
Ben e, Nohutlu köyünden Bekir Aybek, bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Nohutlu'dan doğmuşum. bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Nohutlu'da doğmuşum. Benim yerleşmem burası. Köyden, yani buradan e, bir hayvancılıkla ilk başlangıç e, uğraşıyorduk. altmış birde ilkokul okudum. altmış birde ilkokul okudum. İlkokuldan sonra e, dördüncü sınıftan sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da hamallık yaptım. Çalıştım. Tekrar köyüme döndüm. Köyüme döndüm. Köyümden e, çiftçilik yaptım. Daha sonra elma döndük. Elma ektik. Elma ekince elmalarımız çok süper elma oluyor. Çok güzel golden elması. Süper bir elma oluyor. Elmadan başka burada bizim çıkaracağımız bir domates, biber, fasulye. Bu tabii ki şansımıza ait olarak yapıyoruz. Yani bir saat olarak değil. Sadece elmayı ilk abanda denedik. Elma da meşhur oluyor. Bizde kayısı olmuyor. Denedik olmadı. Ha, şimdi ha, elmayı sök, tekrar döndük, elmayı söktük. Yerine ceviz ektik. Ha, şimdi ceviz iyi, verimi de iyi. Cevizler güzel oluyor. Yani kalsa da satılıyor. Çürüme olmuyor. Bu çevrelerden köy olarak yani bir beş yüz hanelik bir köydür, az bir köy de değil. Çok süper bir köy. E, ne diyeyim, kendisine e, iyi görevler diliyorum. Selamımı söylüyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de buraya e, kadar e, gönderdiği için.